Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olasın.
Bu pazar günü sandığa gidecek olsaydık bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu. Siz oyu kime verirdiniz efendim?
İmamoğlu'na verirdim.
Neden efendim?
Neden adama haksızlık yapılıyor abi?
Haksızlık için İmamoğlu.
Ya haksızlık yapıyor şimdi. Hakkı elinden alındı. Şimdi gerçeğini söylemek lazım.
Eyvallah. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Vallahi bence var.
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 Türkiye'deki adalet sistemine güveniniz var mı yok mu efendim?
Çok fazla da yok.
100 üzerinde puan verse kaç veririz?
Kime puan veriyorum?
Adalete. Türkiye'deki adalete.
Ya adalet. Adalet. Bilmiyorum ben el adetinden fazla şeyim olmadı ama gördüğüm, izlediğim kadarıyla çok fazla adalete güvenmiyorum.
Yok. Ekrem İmamoğlu'nun 6 yıllık...
Bu kadar basit abi.
Eyvallah. Ekrem İmamoğlu 6 yıldır İBB'yi yönetiyor efendim. Memnun muyuz değil miyiz? 6 yıllık hizmetlerine.
Abi 6 yıldır İmamoğlu'nu çalıştırmadılar. Şimdi bunun gerçeğini konuşmak lazım. Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Diyoruz ki bu pazar günü sandığa gitseydik Erdoğan ve İmamoğlu ikinci tura kalsa siz oyunuzu kime kullanırdınız?
Oy kullanmazdım.
Eyvallah. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var tabii ki mutlaka.
Var. Türkiye'deki adalet sistemine güveniniz var mıdır yok mudur efendim?
Hayır, kesinlikle yok.
Yok. 100 üzerinden not verseniz kaç verirdiniz efendim adalete?
40.
40 verirdiniz. Ekrem İmamoğlu'nun 6 yıllık İBB çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz efendim?
Memnun değilim diyemem ama tabii ki de daha iyisi olabilirdi kesinlikle.
Olabilirdi. Dün Tayyip Erdoğan bir konuşmasında sanki sokak röportajları yasaklansın tarzı bir şeyler söyledi. Sokak röportajları olmalı mı olmamalı mı ne düşünüyorsunuz?
Bence olmalı çünkü halkın nabzını ancak sokak röportajlarıyla ölçülebilir. Kesinlikle başka türlü aynen öyle.
Özgür bir şekilde.
Başka türlü kesinlikle sesimiz çıkamıyor.
Doğru. Peki bir genç olarak ülkemiz nereye gidiyor?
Yani
Ne düşünüyorsunuz? Gelecek kaygınız var mı yok mu?
tabii ki var. Olmaz olur mu? Gelecek kaygısı kesinlikle yani şu an her genci sokaktan çevirin mutlaka var. İşsizlik, para, maddi, manevi her türlü. Yani eğitim, yani okuyan üniversiteli öğrenciler A101'lerde şu anda. BİM'de, A101'de.
Mühendisler, mimarlar.
Tabii ki mühendisler aynen öyle.
Ne olacak?
Yani ne olacak? Artık
23 yıldır AK Parti tek başına iktidar.
bir değişim şart. Bence değişim şart.
200 lira çıktığı zaman 2009'da 134 dolar alıyor, şimdi 5 dolar almıyor. Ekonomi bu kadar.
Yani diyecek başka söz yok.
Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
Hayır etsin, evet.
Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim.
Merhaba efendim. Olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu 5 kere 10 kere İmamoğlu.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var, tamam.